Bizler abilerimize bir iki bir şey söylemek istiyoruz.
Gel oğlum.
Bizler Amasya Spor Şehzadeler Taraftar Grubu olarak buradayız. Ee, size canı gönülden başarılar diliyoruz. Bizler branş fark etmeksizin Amasya'nın evlatlarının her zaman yanındayız. Takımların her zaman yanındayız. Aslan abimizin Amasya Spor'a verdiği desteği bizler hiçbir zaman unutmayız. Bu nedenle de her zaman sizin yanınızda olacağınıza bizler burada söz veriyoruz ama sizden de bu şehri en iyi temsil edeceğinize dair bir söz istemeye buraya geldik. Size desteğe geldik. Sizden tek isteğimiz bu şehri en iyi şekilde temsil etmeniz. Bunun için de inandığımızı zaten burada sizlere söyledik. Gerisi sizde.
Teşekkür ederim.
Takım kaptanımızdan bir söz istiyoruz. Bizleri en iyi şekilde temsil edeceğinize dair.
Elimizden geldiği şekilde serinin son anına kadar mücadele edeceğiz. Sizlerin Amasya'nın yüzünü çıkarmayacağız. İnşallah galibiyete geleceğiz bu hafta.
Öncelikle bizi bu süreçte hiç yalnız bırakmayan, çok kıymet verdiğimiz büyüklerimize, başta Hasan Davulcu Başkanımıza ve e, Amasya'da bulunan A S K F Başkanımıza çok teşekkürü borç biliriz. Bu süreçte bizlerin yanında oldular.
Biz daha evvel iki yıldır aşkın zaten yirmi iki Haziran Spor Kulübü ile alakalı yardımlarımız vardı. Hasbelkader kendi üstümüze düşeni yapıyorduk. Fakat bu sürecin işte iki tane bayan arkadaşımızın önderliğinde yapılıyordu. Biz bu süreçte onların yanındaydık. Fakat e, bizim de yanımızda tam olmamızı istediler. Biz de arkadaşlarımızla beraber bu yola çıktık. Takımımız yarın saat dokuzda deplasmanda oynayacakları Zonguldak maç için yola çıkacaklar. Allah nasip ederse pazar günü maçımız saat birde. Gelmek isteyen Amasyalı hemşehrilerimizi de maça bekleriz. Amasya sadece Amasya Spor'dan ibaret değil. Biz Amasya Spor'umuzu çok seviyoruz. Fakat bilinmeli ki Amasyalı gençlerin de oynadığı yirmi iki Haziran Spor Kulübü de Amasya'mızı temsil ediyor. Başta Şehzadeler taraftar grubu olmak üzere de bütün Amasya halkına da destek olması için davet ediyoruz. Takımımız ikinci Lig Erkekler Hentbol D grubunda mücadele ediyor. beş takımdan oluşan deplasmanlı birlik. Bütün maçlara seyircimizi davet ediyoruz.